Çiğdem arkadaşın dediği gibi bu yapısal bir durum. Yani patriarka çok güçlü, erkek egemen sistem tüm kurumlarıyla kadınları hedef almış durumda. Yıllardır kadınlar, feminist hareket diyor ki emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz bizimdir. Biz karar veririz kendi yaşantımızı nasıl yaşamak istediğimize. Ama tabii ki bu hiç de patriarkal devletin istediği bir şey değil. Mesela biz bedenimiz bizimdir dedikçe bedeni kontrol altına almak, senin bedenin hakkında ben karar veririm diyen iktidar kaç çocuk doğuracağına, doğurulup doğurmayacağına, sezeryanla mı doğuracaksın normal. Yani bedeninin her şeyine müdahale ediyor. Ya da hormon tedavisine ihtiyacı olan translara, hayır sen hormon tedavini şu yaşta yapabilirsin. Tüm bedenimizi ya da sen o bedenini şu kıyafetlerle ancak örtebilirsin diyor. Ve senin ne giyeceğine de karar veriyor. Şimdi bedeni bütün olarak kontrol edip el koymuş vaziyette. Sonra kök nedenler bunlar. Emeğimiz bizimdir diyoruz. Yani son bir haftadır yani işçi kadınların ölümleriyle sürekli her gün haberleri alıyoruz. Çalıştıkları yerde yanarak ölüyorlar. Çöken binanın altında ölüyorlar kadınlar. Şimdi emeğimiz bizimdir dediğimiz şey de aslında bizim emeğimize de el koyuyor. İktidar diyor ki patriarkal erkek egemen sistem, hayır senin emeğini de ben istediğim kadar sömürebilirim. İş yerinde sömürürüm. Hiç güvence vermem ve katledilebilirsin sen. Hiç problem değil. Sonra aynı şekilde ev içindeki emeğine de ben el koyarım diyor. Bakın bunu nasıl yapıyor? Hemen daha yakın gördük. Nafaka meselesinde. Bu nafaka kadının ev içinde aslında bir bütün olarak bakım emeği verdiği için hayatta birçok şeyden mahrum kalıyor. Dolayısıyla o nafaka kadının o evlilik süresince bedelsiz olarak, karşılıksız olarak ev içindeki gündelik hayatın sürmesi için harcadığı emek ve sonrasında o nafaka çocuklar için, kendisi için o geri bıraktırıldığı yaşamı en azından insanca yaşayabileceği bir şekildeyken ne yazık ki biliyorsunuz nafaka zaten çok az. Zaten erkekler ödemiyor ama nafaka hakkına da göz dikiyor. Bu da kadın emeğine el koymak demek. Sonra kimliğimiz diyoruz. Bakın kimliğimiz diyoruz. Farklı kültürden, farklı ulustan, farklı inançtan hiçbir kadının kendi varoluşunu kamusal alanda görmek istemiyor. En yakın örneğini işte komisyonda mesela Kürtçe konuşma meselesinde gördük. Kimliğimiz bizimdir dediğimizde kadınlar kendi dilleriyle tüm ortamlarda konuşabilmeliler. Kürtçe konuşmanın problem ol- olması gerçekten abes. En son mesela burada da paylaşmak istiyorum. Bilinmeyen dil diye geçiyordu biliyorsunuz mecliste. Şimdi de Yine bir, bir ifade bulmuşlar. Türkçe olmayan dil. Yani Kürtçe bile diyemiyorlar. Kadınların ana dili meselesinde özellikle şiddetle bağlantısını biz Fatma Altınmakas olayından, vakasından biliyoruz. Fatma Altınmakas şiddete uğruyor, tacize, tecavüze uğruyor, karakola gidiyor ve Türkçe bilmiyorsun deyip geri gönderiyorlar, katlediliyor. Başvuru mekanizmalarına ana dillerinde başvuramadıkları için kadınlar sistematik şiddete maruz kalıyorlar. Dolayısıyla tüm olarak emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz bizimdir ve biz istediğimiz gibi yaşayacağız dediğimiz andan itibaren karşımıza erkek egemen bir sistem dikiliyor. Dolayısıyla bu kök nedenler meselesi kadınların varoluşunu değersizleştiren, bedenini, kimliğini, emeğini değersizleştiren tüm yapılara karşı tabii ki biz mücadele ediyoruz. Örgütleniyoruz ve aslında bu örgütlü olarak kadınlar birbirimizin çaresiyiz diyerek sokaklarda olduğumuz için, birbirimizden moral destek bulduğumuz için örgütlü kadın yapılarını da suçmuş gibi göstermeye çalışıyorlar. Ve bir hatırlarsınız Eren Keskin'e cinsiyetçi saldırılar olmuştu sosyal medyadan ve kovuşturmaya gerek görülmedi. Düşünce ifadesi diye şey yapıldı. Şimdi bu yargı sisteminin de nasıl erkek yargı olduğunun göstergelerinden bir tanesiydi. Dolayısıyla tüm yapılarda biz kadınlar biliyoruz ki erkek egemen yapı var ve özel savaş politikaları mesela bu ülkede hala kadın bedeni üzerinden sürdürülen özel savaş politikaları tabuymuş gibi. Bunu da niye söylüyorum? Mesela Barış'a İhtiyacım Var Kadın İnisiyatifi komisyonda bir sunum yaptı. O sunumunda dedi ki abluka zamanı Cizre'de biz gittik gördük duvarlara yazılan cinsiyetçi yazılar. Kadınlara jö, pö hesaplarıyla, imzalarıyla ağır cinsiyetçi saldırılar var. Bunlarla da yüzleşmesi lazım dedi. Yani biz eğer kadınlar olarak barışı inşa ediyorsak bu tür suçların da bir kere ortaya serilmesi, bunların da ortadan kaldırılması lazım ki önümüze bakalım dendi ve komisyondaki birkaç milletvekili bunu duymaya bile tahammül edemedi. Şimdi kök nedenlere gelince bütün siyasi partiler, iktidar partileri de dahil, işte kadına yönelik şiddetle mücadele ediyoruz, işte şöyle uygulamalar yapıyoruz falan diyorlar ama asla kök nedenlere değil ilerleyip oradan bir çözüm bulmadıkları için ne yazık ki kadın cinayetleri katliam boyutuna varmış vaziyette. Ne yazık ki çalıştıkları yerde kadınlar öldürülüyorlar. Ne yazık ki özel savaş politikaları farklı farklı taktiklerle hala gündemimizde. Ben şimdilik bu kadar bırakayım.
Şimdi savaş politikaları, savaş sadece hani sıcak çatışma alanlarında olmuyor kadınlar için. Sıcak çatışma alanlarındaki kadın bedeninin bir savaş alanı olarak değerlendirilmesi zaten hepimizin her zaman konuştuğu bir durum. Kadınlar savaş alanlarında katlediliyor, bedenleri düşman toprağı diye kodlanarak her türlü taciz, saldırı meşrulaştırılıyor. Bu Bosna Savaşı'nda da böyleydi. Orta Doğu'daki Gazze, Filistin-İsrail Savaşı'nda da böyleydi. Bizim Kürdistan coğrafyasında yaşadığımız savaşta da böyleydi. Ama aynı zamanda sıcak çatışmanın dışında kalan yerlerde de kadın bedeni, çünkü bu olduğu yerde kalmıyor. Kadın bedeni artık erkeklerin, devletin inisiyatifinde diye kodlanıyor. Ve o anlamda her türlü şiddet meşru hale geliyor. Şimdi vahşetin, şiddetin bu kadar olağanlaştığı bir yerde mesela bireysel olarak bir kadını öldürüp betona gömüp bir de yakmaya çalışmak hani ya abes olmaktan çıkıyor, olağanlaşıyor. Savaşın böyle bir şeyi var. O şiddet, dehşet meselesi her tarafa yayılıyor ve bu olağanlaşıyor. Ve kadın cinayetleri mesela vahşileştikçe vahşileşiyor. Böyle bir şey var. Sonra bireysel silahlanma, militarizm meselesi tüm coğrafyada olağan hale geliyor. Bakın kimde silah var bilmiyoruz. Erkeklerin elinde silah var. Ve ateşli silahlarla kadınları öldürüyorlar. Ve biz bireysel silahlanmayı ne yazık ki gündeme getiremiyoruz. Getirdiğimizde de zaten sonuç alamıyoruz. Ama savaşın böyle şiddeti meşrulaştırdığı bir durum var. Şimdi sıcak olarak bu. Peki daha başka ne var? Mesela eğitim. Bu Türkiye'de milli eğitim politikası denilen şey tam anlamıyla militarist, tekçi ve kadın düşmanı bir müfredat. Hele en son müfredat gerçekten bütün örnekleriyle böyle. Ve bu müfredatta kadınlar cinsiyetçi iş bölümünde makbul kadın olarak ev içinde hizmet edecek, İhtiyaç varsa çalışacak, ihtiyaç yoksa tekrar evine dönecek, çalıştığında da her şeye razı olacak. Patronun istismarına da razı olacak, asgari ücretin yarısı kadar ücret almaya da razı olacak gibi bir evren çizilmiş vaziyette. Ve bu sadece milli eğitimde kalmıyor. Biliyorsunuz Diyanet fetva üzerine fetva veriyor. Kadınlar, kadın yaşamı, kadın bedeni üzerine. Miras hakkına bile oradan doğrultu veren fetvalar var. Kadın kız çocukları mirastan hani yararlanamasın gibi. O erkeklerin, erkek kardeşlerin lehine çekilmeleri gerekir anlamına gelen fetvalar var. Dolayısıyla bunları niye yapıyor peki devlet? Hani neden bu savaşı yapıyor?
Evet.
Bir, gerçekten dev, devlet olarak ayakta durması meselesinde öncelikle kadın erkek eşitliği demek iktidarı paylaşmak demek. Ailede biliyorsunuz erkeğin reis olması meselesi kadın mücadelesi değişti. Ama tekrar onu inşa etmek istiyorlar. Çünkü evde aile reisine itaat edecek kadınlar ne olacak? Ülkede de tek bir kişiye, tek bir yönetene itaat edecek, bir rıza devşirerek aslında toplumda tek kişinin faşizan, otoriter yönetimin meşrulaştırması için yapıyor. Aynı zamanda kadın bedeni, kadın emeğine çok ihtiyacı var. Ucuz emeğine çok ihtiyacı var. Çünkü kadının hane içinde bakım için harcadığı emeği hesaplasanız bu bütçenin iki bin altı, iki bin yirmi altı bütçesinin yarısından fazlasının kadınlara verilmesi gerekir. Bu kadar net hesap ortada. Bunu ortadan kaldırmak için de aile yılı diyor. Ka-, hane içinde harcanan karşılıksız emek hiç göze görünmüyor. Bunu da meşrulaştırmak istiyorum. Dolayısıyla kadınların örgütlü olarak hem savaşa karşı hem şiddete karşı ve kazanımlarına karşı mücadelesini de iktidar kendi iktidarına karşı mücadele diye algılıyor. Yani şiddete karşı mücadele diye algılamıyor. Bakın yirmi beş Kasım, geçen yıl yirmi beş Kasım'da İstanbul'da tam bir devlet şiddetiyle karşılaştık biz.
Evet.
Gözaltılar oldu. yirmi beş Kasım yaptırmamaya çalıştılar. Her, her koşulda Karaköy'de toplandık, yaptık. Bir yıl sonra yirmi beş Kasım'dan on gün önce gözaltına alınan yüz altmış sekiz kadına dava açtılar. Bu çok ironik. yirmi beş Kasım'da alanları dolduracağımızı bildikleri için ona engel olmaya, korku salmaya çalışıyorlar ama aynı zamanda kadınların mücadelesini kendi iktidarlarına karşı mücadele diye kodluyorlar ve ona, onun içinde kadın, hak arayan kadınların, mücadele eden kadınların karşısındalar. Ama kazanımlarımız oluyor, kazanımlarımızı koruyabiliyoruz. Biraz önce dendiği gibi hem barışın toplumsallaşması meselesinde hem kadınların eşit, özgür yaşam meselesinde, mücadelesinde bizim çok daha fazla artık toplumsal yaşamın bütün hücrelerine yönelip oralarda mücadeleyi yürütmemiz gerekiyor bir taraftan da, çünkü artık çünkü kendi zeminlerimizde de erkek egemenliği ile ilgili ne yazık ki hala büyük zaaflar var. Onları da ortadan kaldıracak bir mücadele yapmakla yükümlüyüz. Kadınlar böyle, hayatları mücadele, yaşamak direnmektir mottosu aslında en çok kadınlar için sanırım.
Şimdi süreçle ilgili, içinde bulunduğumuz süreçle ilgili evet, devlet somut adımları atmıyor. En somut attığı adım komisyon faaliyetleriydi. Ama orada da aslında şu ana kadar meclise bir infaz düzenlemesi gelmesi gerekirdi. Yeni düzenleme gelmek zorunda değil. Birçok adım şu anki verili durumda bile atılabilirdi. Ama biliyoruz ki iktidar aslında Orta Doğu politikaları nedeniyle zorunlu olarak böylesi bir sürece girmiş vaziyette. Kürt Özgürlük Hareketi'nin de bu meseledeki barış istiyoruz, barışın çatışma dönüşümü için eşit demokratik koşullarda bir yaşama, siyasal yaşama geçerek demokratikleşmek istiyoruz talebi ve yirmi yedi Şubat çağrısı aslında büyük bir kabul gördü. Ama devlet Orta Doğu'daki hesaplarını adım adım Suriye politikasında da bağlı görüyor şeyi ve çok yavaş adım atıyor. Suriye'deki gelişmelere bağlı olarak da burayı adımları atmaya çalışıyor. Birinci neden bu bence. Yani oradaki gelişmelere bağlı olarak, Suriye'deki gelişmelere bağlı olarak burada bir takım adımlar atmayı planlıyor. Bir başkası aslında biraz şey yapmak lazım. Eleştiri düzeyinde bir şeyler de söylemek lazım. Mesela bu basit bir iki savaşan, işte devlet ve P K K'nin barışı ve bizi ilgilendirmez gibi bir tuhaf buradan uzak durma şeyi var. Yani muhalif hareketlerde de bu var. Bir bekleme durumu. Oysa biz biliyoruz ki iktidarın adımlarının güçlü atması, seri atması için bunun sahiplenilmesi ve iktidar üzerinde bir basınç oluşturması gerekir. Ne yazık ki bu basınç oluşturma işini sadece DEM Parti'ye bırakmış bir hal ortada. Yani bu aslında şunu hayal etmeleri gerekir. Barışa ihtiyacım var. Kadın inisiyatifinde de bunları çok konuşuyoruz. Bu ülkede uzun süredir savaş sürüyor ve bu savaşın dönüşme, barışa evrilme ihtimali var. Bu çok büyük bir şey. Bu çok güçlü bir argüman ve savaşan taraflar açısından farklı farklı dinamikler var, toplumsal dinamikler var. Biraz önce söyledik. Yani bu savaşın çözüme kavuşması, dönüşüyor olmasının ekonomik boyutu, ekolojik boyutu. Bakın ekolojik boyutu hiç konuşmadık. O yağan bombalar, o İHA'lar, SİHA'lar bir bütün olarak ekolojik yaşamı mahvediyor.
Evet.
Bütün canlı yaşamını mahvediyor. Bunların olmadığını, azaldığını düşünelim. Silahlanmanın Silaha harcanan paranın, savunma deyip savaş ekonomisine harcanan paranın olma. Bu çok büyük bir şey. Bu yani bunun büyüklüğünün idrak edilmesi konusunda bir eksiklik var. O yüzden de süreç yavaş gidiyor. Oysa şöyle bir şey olsa, DEM Parti, Kürt Hareketi, kadınlar aktif olarak alandalar. İlk kadınlar gene barışa ihtiyacım varı örgütlenerek kurdu. Halbuki toplumun her tarafında aynı örgütlenmeler olsa, sendikalar dese ki bu süreçte iktidar adım at, sendika olarak biz barış için şunu yapıyoruz. Ne bileyim farklı kesimler. Bunu yapsa iktidara daha seri adım attırmak mümkün olacak. İktidar biz biliyoruz ki bu koşullarda bütün dünya faşist yönetimlerle doğru yönelirken gönüllü olarak eşitlik, özgürlük istediği için bunu yapmıyor. Kendisi de çözümsüzlüğe artık iyice saplandığı için yapıyor. Dolayısıyla demokrasi, eşitlik isteyen güçler bunu iktidarın iki dudağı arasına bırakamaz. Sadece komisyonu izleyerek barış inşa olmaz. Barışın inşası çok ciddi bir iştir. Barışın inşası için sorumluluk almak gerekir. Ve ilk sorumluluğu alan kadınlar oldu burada. Halbuki bunun sorumluluk alan kesimleri çok daha fazla arttırmakla yükümlüyüz. Dediğim gibi ama adım adım bunların olacağını düşünüyoruz. Bu şekilde süreci hızlandırmak da mümkün olacak. Gerçekten eğer bu önümüzdeki dönem Aralık ayına kadar herhangi bir ciddi düzenleme olmazsa bu çatışma dönüşümünde demin dediğimiz gibi bu toplumsal yaşamdaki o şiddet, o çürüme hali çok daha derinleşecek. Bu iktidarın kendisine de korkunç zarar verecek bir şey olacak. O yüzden bu, bu meselede adım atmak konusunda, iktidara adım attırmak konusunda topyekün bir şeye ihtiyaç var. Mücadeleye ihtiyaç var. Daha geniş kesimlerin bunu söylemesine ihtiyaç var. Son cümle şunu söyleyeyim. Kadınlar, biz kadınlar biliyoruz ki bulunduğumuz her yerde bağımsız, özgün örgütlenmemiz var olmadığı sürece bu erkek egemen toplumu, bu patriarkayı zayıflatmamız mümkün değil. Bunun bilincindeyiz. Bu her koşulda böyle. Barış süreçlerinde de dünyada mesela Kolombiya en yakın yaşadığımız şey. Kolombiya barış sürecindeki durumun başarısını kadınların mücadelesine bağlıyorlar mesela. Gerçekten orada bağımsız kadın hareketi çok güçlü ve bu çatışma dönüşümünde ciddi inisiyatifler aldı. Hem kendi siyasi örgütüne hem devlete karşı ciddi inisiyatifler aldı. Ve bugün Kolombiya'da tabii ki birçok sorun var. Ama bugün eski bir gerilla baş, Kolombiya başkanı. Yerli şifacı bir kadın. Eskiden değersizleştirilen, hani insan dışılaştırılan hatta yerli kadınlardan bir tanesi şifacı kadın başkan yardımcısı olarak görev yapıyor. Dolayısıyla bunlar şey değil, yani bunlar yaşanıyor, bunlar imkansız değil. Ama dediğim gibi herkesin bulunduğu yerlerde bağımsız, özgün örgütlenmeleri ile bu sürece dahil olması lazım. Bu süreçte inisiyatif ve sorumluluk alması lazım. yirmi beş Kasım'da da şiddete karşı mücadele ederken savaşın şiddeti tırmandıran en büyük etmen olduğunu bildiğimiz için aynı zamanda barış talebimiz de bu yirmi beş Kasım'da tabii ki alanlarda olacak. Dolayısıyla ben diyorum ki kadınların bu mücadelesi tüm toplumsal hayatın hücrelerine kadar etki edebilme şansı, ihtimalini herkes yükseltmeli ve bu topraklarda gerçekten barışa çok ihtiyaç var. İşimiz asıl ondan sonra başlayacak. Eşit, özgür bir dünya, yaşamın tüm boyutlarıyla, doğasıyla, tüm canlılarıyla, her şeyiyle kendimiz olduğumuz, kendi bedenimiz, kendi kimliğimiz, kendi varoluşumuzla hayatın içinde olabileceğimiz dönemin aslında inşası daha yeni başlıyor diyorum ve teşekkür ediyorum.